Nereliyim, köküm neresidir bilmiyorum.
Kim büyüttü seni?
Nenem büyüttü. Seni seven insanlar neredeyse oralısın.
30 sene oldu. Helalliğini almaya geldim. Çektiğim acıları dindirmek istiyorum.
Oğlum.
Baba, sen benden hep nefret ettin.
O çocuk hayatımıza girmemeli.
Ben kimsesiz geride bırakılmış bir çocuğum. Benim bu hayattan alacağım var.
Alacağını al o zaman.
İyi ki tanıdım seni.
Bir yanım buralı sanırım.
Diğer yarın
Günaydın.
tam güneş doğmuştu hayatıma. Yaktı geçti beni.
Gözleri Karadeniz Eylül'de atv'de.